Sepetinde göster bakalım bana.
Bir kek, bir ozmo,
Hı hı.
bir yum, sürpriz yumurta, bir dinozor.
Bu dinozorlu mu?
Bir, bir de kek.
Bu dinozorlu değil.
Potato aldım. Potato. Oyun severler.
Çok şey almadık mı? Yeter artık anneciğim.
Yeter.
Yeter. Bunu alacağız mı? Almayalım bunu bence.
Alalım.
Almayalım.
Alalım.
Çok çikolata yiyorsun.
Alalım.
Dişlerine bakayım senin. Bakayım. Dişleri çürümüş çocuğumun.
Şaka.
Şaka değil, gerçek. Bence bir tanesini bırakalım artık.
Gerçek. Hmm. Şaka mı yaptın?
Ya çok ciddiyim.
Eve gidip dişlerimizi fırçalayalım.
Hı?
Eve gidip dişlerimi fırçalayalım.
Tamam, anlaştık, öyle yapalım hadi. Gidelim dişlerini fırçalayalım evde.
Hadi dönelim.
Denelim.
Video çekerken dönelim.
Bir de çekiyorum. Gel bakayım şuraya. Şuradan ben de kendime bir şey alayım. Anneannegile de bir şey alalım. Gel. Dur. Şöyle arabanı getir. Hı. Anneannegile ne alalım?
Hmm.
Güzel bir şey al bakalım anneannegile.
Burada büyükler için şeyler var. Böyle çikolata mı?
Hmm, çikolata yemezler onlar ya. Belki şundan alabiliriz. Ne dersin? Yerler mi sence bunu?
Bilmem.
Ben de bilmiyorum. Alalım mı bunu? Sepetine koyayım mı bunu?
Anne, bunu yarın alalım.
Hı. Çakıl taşını mı? Tamam, yarın alalım. Anlaştık.
Bizde olmaz.
Yok canım, bir sürü var anneciğim bu. Kim alacak bu kadarını? Hı?
Midesini mi bulur?
Hı?
Bundan, e, aa, ben bunu hep yerdim.
Evet yerdin ama şu an o kadar çok şey aldım ki anneciğim.
Bunu yiyebilirim ya. Çok severim ha.
O zaman sen de benimle Ozmo'nu paylaşacaksın. Anlaştık mı?
Bunu atarım ağzıma.
O ne? Ama hepsini bugün yemeyeceğiz, tamam mı? Bu neymiş bu? Bu kız mı bu? Fiyonk mu var bunda?
Papyon.
Papyon. <laughs> Saçında kafasında papyon var ama. Bence o fiyonk toka. Kız mı bu yoksa?
Anneye bak.
Hı. Bu hangisi?
Ozmo oyun arkadaşı.
Pilot mu?
Evet.
Hmm, pilot.
Anne. Anne.
Efendim.
Bunu da yarın.
Sepetini al. Al arabanı.
Anne.
Efendim.
Bunu da yarın alalım. Bak şunu da yarın alalım.
Bunu mu? Ya anneciğim evde o kadar çok bunlardan var ki artık yeter ya.
Hı?
Boş ver.
Ama o e, kafe.
Ne o?
Kafe. O kafe.
Kafe mi? Hmm. Peki tamam. Ne yapalım?
Ben
Var mı başka bir şey?
bir tane de oyuncak alayım.
Oyuncak almayalım artık. Ben sana daha dün oyuncak aldım anneciğim. Ben sana her gün oyuncak alamam.
Ama bunu görmedim de oluyor.
Hı?
Bir tane oyuncak alacağım.
Hayır, almayacağım.
Baş, başka yerlere gideceğim.
Tamam mıyız? Nereye gideceksin? Yürü bakalım.
Senin görmediğin yerlere.
İyi o zaman hadi git.
Cips almak için yerde.
İyi hadi git bakalım güle güle.
Cips, cips alacağım ben.
Bay bay.
Cips, cips alacağım.
Tamam git al.
Benim istediğim mavi.
Mavi. Bu mu? Bunu mu istiyorsun? Al. Yeterli mi artık?
Birazcık yeterli.
İstersen şundan alalım anneciğim.
Neden? Hı hı.
Aa, peki tamam. Peki.
Başka yerlere gidebilirim.
Nereye gideceğiz başka? Ne kadar çok şey aldın Rüzgar. Sen aldıkça da alıyorsun.
Bu da yeter. Bunu da alıyoruz, yeter.
Hayır, dondurma almayacağım. Dondurmayı daha dün yedin anneciğim.
Bu da birin, bu da yeterli.
Hayır hayır dondurma almayacağım. Gel.
Neden?
Çünkü çok fazla yiyorsun, sonra öksürmeye başlıyorsun. Var mı başka alacağımız bir şey?
Var.
Ne? Söyle bakalım başka ne alacağız?
Düşünüyorum ama bulamıyorum.
Bence yeterli. Gel bakayım yanıma.
Bence yeterli değil.
<laughs> Artık kasaya gidelim, tamam mı?
Bence yeterli.
Ne alacaksın?
Bir
Bir tane. Tamam. Hayır bir tane. Anneciğim yeter, bir tane bebeğim.
tane
Bir tane bebeğim.
beni çekti.
Evet. Kapatıyorum hadi.
Kapat.
Hoşça kal Rüzgar.
Hoşçakal.